Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde laboratuvar güvenlik kurallarından bahsedeceğiz. Ee, öncelikle laboratuvar arkadaşlar tehlikeli bir alan. O yüzden kesinlikle öğretmenin refakati olmadan bir öğrenci tek başına laboratuvara giremez arkadaşlar. Ve girdikten sonra da ne yaparsa yapsın mutlaka öğretmene sorması gerekiyor. Öğretmenin izni alması gerekiyor. Neden? Çünkü e, laboratuvarda başımıza gelebilecek herhangi bir kazadan kim sorumludur arkadaşlar? Öğretmenimiz sorumludur. Direkt öğretmenimiz sorumludur. Yani kazanın nasıl meydana geldiğinin hiçbir önemi yok. Bundan direkt öğretmen sorumludur. O yüzden öğretmene sormadan hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Evet, bir diğer mevzu arkadaşlar. Laboratuvara elinizde suyla, çayla veya herhangi bir yiyecek maddesiyle giremezsiniz. Çünkü orada toksik maddeler havada olabilir ya da masalarda olabilir. Bunlar elinize bulaşıp elinizden yiyecek maddesine bulaşabilir. Hasılı hem laboratuvarın havası kirli olabilir hem de laboratuvardaki masalar kirli olabilir. Toksik maddeler temizlense bile yüzde yüz temizlenmesi zor arkadaşlar. O yüzden kesinlikle yenip içilmez, el şakası falan yapılmaz. Laboratuvarlar okulun en ciddi olunması gereken mekanlardır. Neden? Çünkü daha önce arkadaşlar laboratuvarlarda birçok yaralanma olayları, yüz yanması, vücudun değişik yerlerinin yanması, ölüm olayları, civa zehirlenmesi vesaire meydana gelmiştir. Bu bununla alakalı da bir sürü öğretmen arkadaş ne yapmıştır? Adli ceza görmüştür arkadaşlar. O yüzden kesinlikle laboratuvarlarda e, öğretmene sormadan hiçbir şey yapmıyoruz. Şakalaşma vesaire zaten kesinlikle olmaması gerekiyor arkadaşlar. Evet, laboratuvara girince bir diğer mevzu, kesinlikle koruma önlemlerimizi alacağız. Yani gözlük gerekiyorsa gözlük takacağız. Eldiven gerekiyorsa eldiven takacağız. Ama öncelikle önlükle gireceğiz değil mi laboratuvara? Önlüksüz laboratuvara girilmez arkadaşlar. Evet, bu da üçüncü maddeydi. E, laboratuvara girmeden önce yüzük, kolye vesaire, yani asitlerden zarar görebilir bu maddeler. O yüzden bunları ne yapacağız arkadaşlar? Çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar. E, Ayrıca saçlarımızı toplamamız gerekiyor laboratuvara girmeden önce. Neden? Çünkü laboratuvarda alevli deney yapıldığında saçınız tutuşabilir arkadaşlar. Ee, özellikle alevli deneylerde ne yapacağız arkadaşlar? Saçlarımızı toplayacağız. Ee, bunun dışında arkadaşlar kesinlikle laboratuvarda herhangi bir şeyin tadına bakmıyoruz. Yani e, bu asidin tadı nasılmış, bazın tadı nasılmış, böyle şeylere girmiyoruz arkadaşlar. Çünkü asit de olsa, baz da olsa yüzde doksan dokuz diyeyim nedir arkadaşlar? Toksik, yani zehirlidir arkadaşlar. Toksik yani e, zehirlidir arkadaşlar. E, kırık, çatlak malzemeler e, kullanmıyoruz. Sıcak cisimleri yine tutarken eldiven, onlara özel eldivenler var sıcak malzeme tutmak için. E, ne yapıyoruz? Özel, özel eldivenler e, kullanıyoruz. E, kimyasal maddelerin kapaklarını kapatırken sıkı kapatıyoruz ama bu e, Sıkı kapatılsa bile bu arkadaşlar yine de sızıntıyı engellemez, onu söyleyeyim. O yüzden depoların, laboratuvarlarda da laboratuvarın ayrı bir bölümünde ne yapılması gerekiyor? Malzemelerin depolanması gerekiyor. Bir de mümkün mertebe asitlerle bazların birbirlerinden uzak yerlerde depolanması gerekiyor. Bunlar biraz detay arkadaşlar. Asitleri kapağını sıkı kapatsanız bile uçar arkadaşlar. Yani yüzde yüz bunları engellemeniz kolay değil arkadaşlar. O yüzden özellikle asitlerin ayrı bir bölümde ne yapılması gerekiyor? Depolanması eğer şartlar müsaitse gerekiyor arkadaşlar. Asitleri ne yaparsanız yapın sızıntıyı engelleyemiyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz kadar sıkı kapatın. O kapak açıldıysa bir defa sızıntı oluyor. O yüzden penceresi açık, havalanan hava, yani hava, sürekli temiz hava giren ve ayrı bir bölümde mümkün mertebe asitlerin depolanması gerekiyor. Eğer laboratuvarda çalışırken herhangi bir yerimize, vücudumuzun herhangi bir yerine bir asit ya da baz döküldüyse bunu ne yapıyoruz? Bol miktarda su ile yıkanmalıdır. Peki ne kadar yıkayacağız? Arkadaşlar yani bu biraz uzun da olsa kitaplarda geçen miktar on beş dakika arkadaşlar. Evet, on beş dakika ne yapıyoruz arkadaşlar? Vücudumuzun herhangi bir yerine e, asit ya da baz döküldüğünde yıkıyoruz. Bol su ile. Özellikle gözlerinize asit e, ya da baz kaçtıysa kesinlikle on beş dakikanın altına düşmemeniz gerekiyor. E, arkadaşlar. E, evet, e, laboratuvarda çalışırken e, biliyorsunuz sıvı maddeleri pipetle bir yerden başka bir yere aktarıyoruz. Buna, bu malzemelere pipet diyoruz. E, bunları çekerken puar kullanılması gerekiyor. Yani ağzımızla ne yapmıyoruz? E, kesinlikle e, herhangi bir sıvıyı çekmiyoruz arkadaşlar. E, pipet boru gibi bir şey, ince boru gibi bir şey. E, ilerleyen derslerimizde göreceğiz. E, bunu puarla sıvıyı çekiyoruz ve bir yerden bir, bir kaptan başka bir kaba aktarıyoruz. Yani beş litrelik bir kaptan yüz mililitre çekiyoruz. Yani az miktar çekiyoruz, başka bir kaba aktarıyoruz. Dolayısıyla bu işlem yapılırken ağız kullanılmaması gerekiyor arkadaşlar. Bir diğer prensip arkadaşlar, yani asit ve baz çözeltileri hazırlanırken işte asitin üzerine su dökmüyoruz. Suyun üzerine asit ya da baz döküyoruz arkadaşlar. Tabi burada neden bu şekilde? Çünkü asitle baz karışınca arkadaşlar aşırı bir ısınma gerçekleşiyor. Yani bazda çok değil de özellikle asitte arkadaşlar. Bazda çok az bir ısınma olur. Özellikle asitte arkadaşlar ne olması gerekiyor? Dikkatli olunması gerekiyor. Yani yetmiş seksen derecelere, hatta kaynama derecesine kadar çıkabilir. Dolayısıyla burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Prensip olarak asitin üzerine su değil de suyun üzerine asiti yavaş yavaş arkadaşlar. Yani her zaman yavaş oluyoruz bu işlemlerde.
E, ekliyoruz arkadaşlar. Demek ki prensip neymiş arkadaşlar? Asitin üzerine su eklenmiyormuş arkadaşlar. Evet, laboratuvarda özellikle hidrojen siyanüre dikkat edeceğiz. Bu öldürücüdür arkadaşlar. Bunlar zaten laboratuvarda bulunmaması gerekiyor. Benim laboratuvarımda bu olsa ben ne yaparım? İmha ederim mesela. Ee, nasıl imha ederim onu bilmiyorum şu anda ama kesinlikle imha ederim. Çünkü öldürür arkadaşlar. Yani ölümcüldür hidrojen siyanür. Sülfür ölümcül değil. Ee, bu ne yapar? Zehirler. Boğazınızı ciddi şekilde tahriş eder. Ama e, o da tehlikelidir arkadaşlar. Onu da ifade edeyim. Bunlar tabii e, üniversitelerde belki kullanılacaksa e, çeker ocakta kullanılır. Liselerde zaten kesinlikle bu deneylere girilmemesi gerekiyor. Evet, kimyasal maddeler taşırken iki el kullanıyoruz. E, tek elle taşımıyoruz. Neden? Güvenliği daha da artırmak için. Yani iki elde düşme ihtimali daha da azalıyor. Kesinlikle elektrikli eşyalara ıslak elle dokunmuyoruz. E, işte efendim işimiz bittiğinde de ne yapıyoruz? Fişi prizden çekiyoruz. E, bunun dışında e, mutlaka laboratuvarı temiz bırakıyoruz arkadaşlar. Laboratuvar temizliği önemli. E, çıkarken elimizi, yüzümüzü ne yapıyoruz? Bol suyla yıkıyoruz. Arkadaşlar ayrıca herhangi bir olayda paniğe kapılmadan sakin oluyoruz. Öğretmene ne yapıyoruz? Haber veriyoruz. Evet, burada birkaç sorumuz var arkadaşlar. Şöyle bir e, soruyla ben devam etmek istiyorum arkadaşlar. Aşağıda verilenlerden hangisi laboratuvarda uyulması gereken genel kurallardan değildir? Çatlak, kırık malzeme kullanılmamalıdır. E doğru. Eldiven kullanılmalıdır. E doğru. Kim hiçbir kimyasal madde koklanmamalı. E doğru. Çalışmalar sırasında yalnız olunmalıdır. Evet, laboratuvarda yalnız e, olunmaz arkadaşlar. E, neden? Birazdan anlatacağım. Toksik maddelerle çalışırken çeker ocak kullanılmalıdır. Evet, zehirli maddelerle çalışırken çeker ocak kullanılmalıdır. Cevap Denizli. Evet, yani daha önce yaşanmış bir olay. Laboratuvarda çalışan bir arkadaşımız daha önce e, ne yapıyor? Benzenle çalışırken benzinin buharı alev alıyor. E, ve bu alev e, ne yapıyor? İşte öğretmen arkadaşın üzerine sıçrıyor. Öğretmen arkadaşın vücudunun önemli bir, işte öğretmen diyorum, araştırmacı bir arkadaş. E, vücudun önemli bir miktarı ne yapıyor? Yanıyor arkadaşlar. E, evet, yani orada eğer yanında bir başkası olsaydı ne yapacaktı? Ee, orada hemen müdahale edecekti. Belki de hiç yanma olayı olmadan o olay atlatılacaktı. Yani mutlaka bir olayda size yardım edecek birisi olması gerekiyor arkadaşlar. Ee, yanınızda. O yüzden yani öğretmen de olsanız, araştırmacı da olsanız mümkün mertebe arkadaşlar, aslında bu bir kural, yani mümkün mertebe de değil. Yani aslında bu bir zorunluluk. E, laboratuvarda yalnız çalışılamaz arkadaşlar. Yani bir kaza esnasında size yardım edecek birisinin olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Ee, devam ediyorum. Ee, yukarıdaki verilenlerden ikinci sorumuz. Yukarıda verilenlerden hangileri korozif madde için uyulması gereken güvenlik tedbirlerindendir? Evet. <clears throat> Metalik raflarda saklamalıyız. Evet, korozif maddeler metalleri ne yapar? Aşındırır arkadaşlar, değil mi? Yani korozif, özellikle asitler yani metalleri aşındırır. Bu yanlış. Ee, güneş ışığından uzak tutmalıyız. Evet, doğru, yani mümkün mertebe e, güneş ışığından uzak tutmak, çünkü güneş ışığı kimyasal maddelerin yapısını bozabilir. Asit ve bazları birbirinden ayrı depolamalıyız. Evet, bundan bahsetmiştim ben. Çünkü asitlerin buharı bir şekilde bazları bulur arkadaşlar. Dolayısıyla mümkün mertebe ayrı depolanmasında fayda var arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevap ne oluyor arkadaşlar? Denizli olmuş oluyor. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bir başka derste görüşmek üzere.